Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş. Yer Ankara arkadaşlar. Ee, şu anda beş çıtalık bir arımızı e, bakacağız abi. Ee, bunun annesi yeni çiftleşmişti. Günlük atmış mı atmamış mı hep birlikte bakacağız. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi çıtaların üzerleri bayağı bir beyazlamış. Bu da ne demektir? Ay maşallah. Ee, kızımıza kızımız bal getiriyor demek. Evet. Gördüğünüz gibi komple kemer balını atmış arkadaşlar. Polen de var. Aynı tarafta, dış tarafı da aynı. Söylediğim gibi arkadaşlar, bunların anneleri yeni çıktı. Bakalım, kapalıya geçmiştir büyük ihtimal. Hava biraz rüzgarlı arkadaşlar. Evet. Maşallah kızımıza. Ee, gördüğünüz gibi kemer balını yapmış. Altına yavru yatmış. Ee, kapalısı, larvası hepsi mevcut. Balı da var arkadaşlar. Söylediğim gibi ufaktan ufaktan bal gelmeye başladı. Evet. Gayet güzel. Bu arılarımızın anneleri işte çiftleşeli on beş gün falan anca oldu arkadaşlar. İşte yavru atayım, şey yapayım. Maşallah. Evet. Kamerayı sevmediler. Tripodu da bulamadım arkadaşlar. Ey maşallah. Bu da boncuk paket yavru. Üstünde hafif kemeri var. Maşallah kızımıza. iki bin yirmi beş yılın kendi ürettiğimiz anneler arkadaşlar. Kimisini kapak yöntemiyle, kimisini transfer yöntemiyle ürettik. Gördüğünüz gibi ilk senesi olmasına rağmen gayet güzel arkadaşlar. Evet, çıktığı yüzük bile hala duruyor arkadaşlar orada. Maşallah kızımıza. Bu kızımız Belfax. Hmm.
Şu anda arkadaşlar bunların daha ilk yavruları çıkmadı. O yüzden fazla petek ekleyemiyorum. Ama bu kapalılar, evet gördüğünüz gibi annemiz de burada arkadaşlar. Maşallah. Nazar değmesin arkadaşlar. Maşallah diyelim. Gördüğünüz gibi tren gibi yavruları gördüğünüz gibi deliksiz kemerini yapmış. Altına da yavrusunu atmış. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, iki, dört, beş çıtalık bir arı. Altıncı ham girmişim. Tek tarafını kabartmışlar. Tek tarafını kabartmamışlar. Bunlardan bal e, zannetmiyorum ama yine de belli de olmaz tabi. Sezon iyi olursa geç kata gelip de çok güzel bal aldığım arılar oldu zamanında. Aziz Allah Celle Celaluhu. Evet arkadaşlar, arıları ezmemeye dikkat ediyoruz. Hep böyle çıtaları bütün şekilde kalkıyoruz. Çünkü yavaş yavaş kalkarsak onlar aradan kaçıyor. Bu arımız <coughs> on on beş gün sonra kapalılar patladığında inşallah kata gelir. Biraz zor gözüküyor ama yine de inşallah bala erişir inşallah. Olmadı bala yürütmeyeceğimiz kovanlardan takviye yaparız arkadaşlar. Normalde artık bunları kaldırmamız gerekiyor. Çünkü hava çok sıcak ama bu arının nüfusu az olduğu için ben şöyle kenara koyuverdim arkadaşlar. Şu anda ufak ufak bal gelmeye başlamış arkadaşlar. Evet. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Yani hadi kızım içeri gir. E, yavruyu kesen e, annelerimiz yeni çiftleşip yeni yavru attığı için bunların biraz balları fazla arkadaşlar. Diğer kat yavru analarda e, alt katları bilmiyorum ama bunlarda bal yoktur. Evet. Durumlar böyle arkadaşlar. Annelerimiz yeni çıktı. E, söylediğim gibi bunlar bala belki erişir belki erişmez. Çok önemi de yok zaten. Olmadı sene <coughs> kullanacağız arkadaşlar. Evet. Bu kızımız çok hızlı arkadaşlar. Buna petek geliştiremiyorum. İkinci katı da pek atmayı istemiyorum. Çünkü Ankara'yı biliyorsunuz kurak geçiyor. Sırlamasını geliştiremiyor. Ama belki bir yarımlık daha atabilirim. Bundan yedi çıta takviye almama rağmen kıştan, kıştan çıkalı. Şu anda iki tane daha ham verdim. O hamı şişiriyor, hemen yanına dalak atıyor. Ben de artık boş yeri kalmadı. Onları da kabarttıktan sonra yarım kat atmayı düşünüyorum. Bunlar bölme zaten. Şu kolonimizde üç dört çıta. O da üç çıta. Bunlar senenin arıları inşallah. Evet. Burada da katlı kolonilerimiz var. Şöyle üstten bir bakalım. Kızımız ne yapmış, ne etmiş. Tripodu bulamadım arkadaşlar. Onun için elimle çekmek zorundayım. Bu arım çok sakin arkadaşlar. Bunları duman da kullanmadan bakabiliyorum. Bunlar daha yeni attım katlarını. Ama böylesi daha iyi. Çünkü şu anda bu at, bu arılar katı doldurmuş olsa ben bunları zapt edemem yani. Evet, gördüğünüz gibi arı artık beslemeyi kestim arkadaşlar. Ee, bu şerbetliği de buradan alabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi arımıza hiç duman vurmadım. Saldırmıyor bile. Maşallah kızıma. Şöyle hemen çuvalın alabilsek. Altına dalak atmış olabilir. Evet. Altına yine dalak sarmış. Taşa yapıştırmış arkadaşlar. Ya mübarek hayvan. Niye dalak atarsın acaba? Şöyle kameramızı bir ayarlayalım. Tek elle de biraz. Evet. Kameramızı sabitledik arkadaşlar. Hele. Evet, maşallah kızımıza. Ee, duman sığmadan arkadaşlar gördüğünüz gibi çalışılabiliyor bu arıyla. Evet. İki tane ham girmiştim arkadaşlar. Bunu kabartmış. Ama yavru atmamış. Henüz yukarıda dört çıtası var. Ee, bir öncekine bakalım arkadaşlar. Bunda yavru olması lazım.
Bunlar yavaş yavaş hem katı dolduracak hem evet. Maşallah kızımız. Evet, annemiz de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarı kızımız çok sakin bir arı. Şöyle kamerada görme, göstermek istiyorum. Evet. Şöyle güneşten ben şu arada kamerada göremiyorum arkadaşlar. Ee, büyük ihtimal şöyle, evet görünüyor şu anda. Sarı kızımız o yana saklanmaya çalışıyor komple. Buralara günlüğü baslamış. Basmış, sütlemiş. Ee, o bir de kabartmışlar. Şöyle bunu da koyuyoruz. Hemen şuradan bir çıta daha kaldırıp kızımızı fazla üzmeden, duman vurmadım zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arımız gayet sakin. Damızlık arılarımın, arılarımın biri de bu olacak. Senenin. Evet. Bunda ne varmış? Bunda yavaş yavaş kemer balını oluşturuyor. Yukarı çektiğim bir tur kapalı çıkmış. Peşinden anne arımız yeniden atmış. Gayet güzel arkadaşlar. Duvar çıtası da hamdı. Orayı da kabartmış. Bir miktar da bal atmış arkadaşlar. Şöyle yanaştırıp bunlara eğer gevşek alırsak arkadaşlar hemen e, çuvalın yanına e, bir tane dalak sarkıtıyorlar. Gördüğünüz gibi bu aslında buna vermek istemiyorum ama e, dalak atıyorlar arkadaşlar. Evet, gördüğün gibi şeyin altına zaten atmış. Zaten şerbetliğimizde alacağız arkadaşlar. Çünkü beslemeyi kestim ben. Nisan'ın on beşinde. Nisan'ın on beşinde, Mayıs'ın on beşinde. Artık yavaş yavaş arı kendi kendini e, görecek kadar bal geliyor arkadaşlar. Bunlar katlı olduğu için, yavru çok olduğu için bunlar da e, fazla bal bulunmaz şu anda. Ama yavaş yavaş bunlar da beyazlatmaya başlamış arkadaşlar. Bu demektir ki e, Ankara'da an itibariyle ufak da olsa bal geliyor. E, arasına göre değişiyor tabi. Yavrusu çok olursa biriktiremiyor ama yavrusu yeni, annesi yeni çıkmış, daha yavrular çıkmadıysa stok yapabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu sene e, ikinci katma, katı atmayı düşünmüyorum. Çünkü ikinci katı atıyoruz. E, Temmuz'un on beşinden sonra Ankara'da bir şey kalmıyor zaten, kuruyor. En fazla Ağustos'un başlangıcına kadar tamamen her şey kurumuş oluyor. Arılarımız da iki katı sırlayamıyor arkadaşlar. Ya bir buçuk kat ya da tek kat arkadaşlar. Şimdi bu katlar dolunca ben ana ızgara satacağım. Ee, bayramdan bir on gün sonra falan ana ızgaralarını atarım büyük ihtimal. Yukarıya da atıyor anne, aşağıya da atıyor. O yüzden aşağı kuluçka alanını e, geniş tutup Yukarıya ızgara atacağız arkadaşlar. Aslında şöyle e, mantığıma yatıyor. E, altta altta sürekli işte ham petekleri, kabarmış petek neyse yavru atılabilecek peteği aşağı verip kapalıları yukarı çekmek. E, çıkanların yerine de hem bal bassın hem aşağıda kuluçkalarını sürekli geniş olsun, oğula zorlamasın diye. Böyle bir fikrim var ama şu anda arılar biraz zayıf olduğu için bunu uygulamayacağım. Ee, eğer e, biraz daha dolarsa bu ta, e, şey katlar yakın zamanda, ki dolar altta kapalılar çoktur bunların büyük ihtimal. O zaman bunlara yarım ballık daha atacağım arkadaşlar. Ama ikinci kat fazla arkadaşlar. Tabii şimdi eğer arıyı da sıkıştırırsak oğula meyledebilir. Şu ana kadar hiçbir meme sorunum olmadı. Ee, benim arılarım şu ana kadar hiçbir yüzük dikme olayı yapmadı. Çoğunu zaten sattık. Biraz işte ana ürettik. Analarını değiştik derken e, bu kadar kaldı elimizde. Bunlar da bakalım. Hayırlısıyla inşallah e, herkesin balı bol olsun bu sene. Geçen sene belki bal olmadı. İnşallah bu sene olur. Evet arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.